Şimdi devam edelim şöyle. Üçgende açılar. Şunu biliyorum. Bir üçgenin üç tane iç açısının toplamı kaç oluyordu? yüz seksen oluyor. Bunu bize on kere anlattılar zaten.
seksen.
Alfa artı beta artı teta yüz seksen. Değil mi? Bunu biliyorum. Peki dış açıların toplamı kaç oluyordu? üç yüz altmış değil mi?
altmış.
Tamam. Şimdi devam edelim. Bir de şu çok önemli. İki tane iç açıyı topladığımda, iki tane iç açıyı topladığımda ne oluyor? Bir tane dış açım oluyor. Yani şöyle düşün. Alfa ile beta'ya ben bu siyah açı olan teta'yı eklediğimde yüz seksen olmuyor mu?
Evet.
Peki ben bu siyah olan teta'ya z'yi eklediğim zaman ne oluyor? Komşu açılar yine bütünler değil mi? Toplam yüz seksen.
yüz seksen.
O zaman ben bu teta'yı ha alfa ile beta'nın toplamını eklemişim de yüz seksen bulmuşum üçgen iç açılarından dolayı, değil mi? Ya da yanındaki açıyı toplamışım da yine yüz seksen olmuş. O zaman iki tane iç açının toplamı diğer köşedeki dış açıyı ne yapıyor? Veriyor. Tamam.
Tamam.
İki iç, bu, bunu gördüğün anda kullanman lazım. Bu önemli. Tamam. Senin işini kolaylaştıracak bir şey bu. İki iç açı dış açı olayını gördüğün anda kullan. Tamam. Sürekli sürekli üçgen içinin toplamı yüz seksen yüz seksen diye yapma yani. O da olur ama bunu gördüğün anda kullan, işini kolaylaştıracak. E baksam üçün toplamı kaç bu üçün toplamı? yüz seksen değil mi?
seksen.
altmış, yetmiş, yüz otuz kaç kaldı buraya? elli kaldı, tamam. İki iç açıyı topladığımda x olmayacak mı dış açı? otuz yirmi daha kaç olacak?
Evet.
elli olacak değil mi? E burada dış açıların toplamı kaç? üç yüz altmış dış açı, dış açı, dış açı. O zaman iki yüz otuza x eklediğim zaman üç yüz altmış olacaksa x'e de kaç kaldı? yüz otuz kaldı. Ha, üçgen içine de girsem olurdu yani. Fark etmezdi. Burada üçgen içine girelim beraber. Şöyle yapalım. Burası kırk değil mi? yüz seksene tamamlasın diye. E burası da kaç?
elli.
elli. kırk elli daha doksan.
doksan.
X'e de kaç kaldı? doksan derece kaldı. Tamam. Tamam mısın?
Hı hı.
Peki. Şimdi B D E X kaç derecedir demiş bize. E şimdi üçgen içeri toplamı yüz seksen. Buraya altmış kaldı. Hop içeri girdim. Ters açılar eşit hatırla. Bu da altmış. doksan, altmış, yüz elli. X'e kaç kaldı? otuz kaldı. Tamam.
Tamam.
Bak burada Z var mı burada Z açıları? Hemen orada Z'den bakıp paralellik yok çünkü değil mi?
Yok.
Paralellik olmadan benzeterek bir şeye burada Z var demeyeceğiz.
Evet.
Bakalım. Şöyle bir soru sormuş. Yapalım gene de biz olsun. yetmiş. O zaman şurayı bulsam. seksen beş değil mi? Sonra şu üçgeni kullansam. yüz elli beş. Buraya yirmi beş mi kaldı? İki iç açının toplamı bak şu üçgende de iki iç açının toplamı yüz on beş artı yirmi beş x kaç dış açı olur.
Evet.
Yani yüz otuz olur. yüz kırk olur pardon. O zaman x kaçmış? yüz kırk derece oluyormuş. Tamam.
Tamam.
Peki. Geçiyorum. Zaten çözümlüydü deminki. E baksam şunu şunu paralel vermişim bana E F ile A C'yi. Büyük üçgeni önce düşünsem seksen, altmış, yüz kırk buraya kırk mı kaldı iç açı toplamı yüz seksen olsun diye.
Evet.
Orası kırk ise yöndeş açı olduğu için bu açı da kırk değil midir?
Evet.
doksan kırk ise buraya yüz otuz oldu, elli kaldı. Zaten bir dik üçgende, bir dik üçgende iki açı, bir açı doksan ise diğer iki açı toplamı zaten mecburen doksan kalıyor değil mi? O zaman bu kırk ise hemen bunu tak diye buna elli diyebiliriz.
Evet.
Oldu. X elliymiş. Şimdi burada ne yapacağım? X'i soruyor bana. Şunu yapacağım. Noktalar atıyorum A olsun, tamam. Çizgiler B olsun. Oldu mu? Büyük üçgeni düşünsem, büyük üçgeni düşünsem. Bu açı A artı B, bu açı da A artı B değil mi? İkisini topladım artı iki B.
iki A artı iki B artı kırk eşittir yüz seksen.
E bir de kırkım var benim. yüz seksen olacak. O zaman iki artı iki B'ye kaç kaldı? yüz kırk mı kaldı? O zaman bir A ile bir B'nin toplamına kaç kaldı?
Evet.
yetmiş mi oldu?
Evet.
O zaman şu üçgene birazcık yoğunlaşırsam bu üçgende ne görüyorum acaba? X bu üçgenin nesi? Bir adet dış açısı mı?
Evet. Yani A artı B eşittir X.
Aynen, biz A artı B'yi bulmuştuk. Bu iki açının toplamı dış açı olacağına göre A artı B yetmiş ise X de tabii ki yetmiş olacak.
X de yetmiş.
Tamam.
<coughs> Tamam.
Geçiyorum. Şimdi kolay bir soru. Şu nokta mesela değil mi? Buraya çizgi desem. Nokta, şu üçgene baksam, şu üçgene. Nokta artı çizgiye yüz mü kaldı sekseni çıkartınca işin içinden?
Evet.
Bu açı kaç toplamda? Neyle neyin toplamı kadar o açıda? Biz az önce neyi bulduk?
Nokta artı çizgiyi.
Kaç dedim?
yüz. Ha. <laughs> yüz yine.
Değil mi? Arası o kadar. Sonra sorduğu şey de nokta çizgi toplamı zaten. O da kaçmış? O da yüzmüş. Yani burada A, A, B, B desen ya da alfa, beta desen olur. Görürsünüz zaten. Tamam.
Tamam.
Geçiyorum. Şimdi geldik ikizkenar üçgen çok önemli bir üçgen. Tamam. Bu yüzden şöyle söyleyeceğim. Şunu bir sana paylaş. Tamam. Şimdi bir üçgenden bahsettiğim zaman, ikizkenar bir üçgenden bahsettiğimde, tamam, şöyle diyelim. İkizkenar üçgen bir kere simetrik bir şekildir değil mi A B C?
Evet.
Biz bu A noktasında ikizkenar üçgenin nesi diyoruz? Tepe noktası diyoruz değil mi? Bunlara tabanlar diyoruz, tamam. Taban noktaları, köşeleri. Bu kenara da taban kenarı diyoruz. Ama her zaman ikizkenar üçgenin taban kenarı aşağı bakmak zorunda değil. Belki atıyorum çaprazı da bakabilir. Mesela şunlar eşitse buradaki x dediğim şey taban kenarı oluyor mesela değil mi? Simetri bir şekil. Simetrik bir şekil olduğu için tabanda bulunan bu B açısıyla C açısı ne oluyor? Ölçüleri birbirine
Eşit.
eşit oluyor. Bu önemli. Bunlar eşit. Bu alfa ise bu da alfa. Tamam. Sonra sonra eğer ki simetrik olduğu için simetrik olduğu için tepeden bir dikme inersem şöyle. Şekildeki simetri devam ediyor mu etmiyor mu?
Ediyor.
O yüzden bu nedir? İndirdim dikme tabanı ne yapar? Tabanı iki eşit parçaya böler.
Böler.
İkizkenar üçgende tepeden indirilen dikme, tamam. Bu en çok kullanılacak şey ikizkenar üçgende, tamam. Tabanı ne yapar tabanı? İki eşit parçaya böler. Peki bunun yanında simetri devam ettiği için Nehir tepedeki açıdaki eşit parçaya bölünür mü bölünmez mi sence?
Bölünür.
O zaman bu indirim dikme bir yandan da ne olur? Bir yandan da açıortay olur mu?
Evet.
Bu dikme bir yandan da açıortay olur. Tamam. Bir yandan da açıortay olmuş oluyor bu dikme. Peki, peki, peki. O zaman, o zaman, o zaman. Şöyle bir şey. Şu ikisini alsam herhangi bir üçgende, bak şu durumda üçgende, herhangi bir üçgende ya tek bir uzuv, tek bir uzuv hem açıortay yükseklik anlamını taşıdı, hem açıortay anlamı taşıdı, hem de kenarortay anlamı taşıdı. Değil mi? Tek bir şey bunların üçünü birden üç görevi de üstleniyor. Nerede oluyor bu durum? İkizkenar üçgen oluyor, tamam. Hangisinde oluyor? Taban indiren dikmede oluyor. Şimdi herhangi bir üçgende hiç bilmiyorsun. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani bir üçgen, herhangi bir üçgenin ikizkenar üçgen olduğuna karar vermen senin için çok önemli. Diki indiriyoruz, tamam. Dik inmiş mesela herhangi bir üçgende. Ve denmiş ki o dikme tabanı iki eşit parçaya ne yapıyor? Bölüyor. Bölüyor, değil mi? E peki ben soldaki dik üçgende Pisagor yapsam? Düşün, düşün. Kullandığın iki kenarı düşün, tamam. Bir de sağdaki dik üçgende Pisagor yapsan, kullandığın kenarları düşün. Yine aynı kenarları kullanıp aynı sonucu bulmayacak mısın?
Evet.
O zaman kenar, üstteki kenarlar eşit zaten, değil mi? Zaten bu nerede olan bir şeydi? İkizkenar üçgene has bir şey bu. Dikme tabanı iki eşit parçaya bölünmesi ikizkenar üçgen. O zaman böyle bir şey gördüğün anda diyeceksin ki hmm, o zaman bu üçgen nasıl bir üçgendir? İkizkenar bir üçgendir, tamam. Bu yorumu demen lazım. Ha, bu ikizkenar üçgen olduğuna karar verdikten sonra her şeyi tamamlayabilirsin. İşte açıortay da olur. İşte e, taban açıları eşittir. Kenarları eşittir. Falandır, filandır. Bunların hepsini ama hepsini ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Anlaştık mı?
Hı hı.
Veya, veya, veya hem açıortay oldu. Tamam. Hem de dik oldu. E ne olacaktır o zaman öyle olduğunda? Yine iki tane görev üstlendi aynı anda, değil mi? Soldaki üçgende üçgen içleri toplamı yüz seksendir dediğim zaman bulacağım taban açısı ile sağdaki üçgende yaptığımda bulacağım taban açısı aynı çıkmaz mı üçgenin içleri toplamı?
Evet.
O yüzden ne olduğuna karar veriyoruz gene bu durumda. Yine bunun ikizkenar bir üçgen olduğunu.
İkizkenar.
Hem açıortay hem dikse yine bu üçgen ikizkenar bir üçgendir diyeceğiz. E sonra tabii ne yapabiliriz? Diğer durumlarını tamamlayabiliriz. Şimdi bu ikizkenar üçgen ha, dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyor bir yandan. O parçalar eşit. Kenarlar eşit. Açıyor. Her şeyi söyleyebiliriz ondan sonra. Önemli olan o üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebilmek. Tamam.
Peki. Bir de, bir de, bir de. Eğer ki hem açıortay demiş bu bana, tamam. Hem de tabanı iki eşit parçaya bölecek demiş. Yine bu durumda bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğuna bir işaret, tamam. Öyle olsa da ha demek ki bu üçgen ikizkenar üçgen. Çünkü bu sadece ikizkenar üçgen olan bir durum. Hem dikmedir diyeceğim, hem burası diktir diyeceğim, hem kenarlar eşit. Sonra bütün yorumları yapabilirim. Yani bu ne anlama geliyor bu durum? Bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu tespit etmemizi sağlıyor. Anlaştık mı?
Hı hı.
Sonra biz diyeceğiz bu üçgen ikizkenar bir üçgendir. Peki şöyle bir soru olsa karşıma gelse. Bak şu köşede yapayım. Bak şimdi. Şöyle yapayım. Şöyle diyeyim. Buradan bir de indireyim.
Bir saniye.
Tamam. Tamam, yaz bakalım şimdi bir soru. Oradaki teta açısını soruyor bize.
Z'de otuz iki yazıyor değil mi?
Aynen otuz iki yazıyor. Tamam mısın?
Yazdım.
Tamam. Şimdi bak. Şurasını hesaplasam bu üçgenden zaten ne oluyor? İşte elli sekiz derece değil mi? Burasını üçgen hesaplasam burası ne oluyor?
Hı hı.
Şurası elli derece değil mi? Şimdi bir yerlerde bir dikme tabanı iki eşit parçaya bölmüş mü?
Hayır.
Ama bir şeyler bir şeyleri ikiye bölüyor sanki.
Ha, evet.
Şu A H dikmesi mesela B C'yi ikiye bölmüş. Ama üçgen yok değil mi?
Evet.
Veya şuraya da K diyeyim. A K dikmesi de gene bunu C D ikiye bölmüş. Sanki bir yerlerde ikizkenar üçgen varmış gibi ama çizilmemiş. Biz A ve C'yi birleştirsek bak şöyle. A ve C'yi böyle birleştirsek tamam.
Birleştirdim. Solda bir üçgen oluştu mu? A B C üçgeni.
Evet.
Sağda bir üçgen oluştu mu?
Evet.
Bu üçgenlere baktığım zaman ne görüyorum bu üçgenlere baktığımda? Onların her ikisinin yüksekliği tabanı eşit parçaya bölmüş. Bu da bu üçgenlerin ne anlamı getiriyor benim? Bu üçgenlerin ne o üçgen? O zaman burası soldaki açı otuz iki ise taban açısı bu da otuz iki olacak değil mi?
İkizkenar.
Bir yandan açıortay olmuyor muydu bu?
Evet.
Dikme.
Evet.
O elli sekiz ise sol taraf, sağ tarafta elli sekiz mi olacak?
Evet.
Sağdaki üçgen için aynı şeyleri söyleyemez miyim?
Söyleriz.
Bu da açıortay olacağı için elli ise burası da elli olacak diyebilirim değil mi? E, teta toplam ne oldu? elli artı elli sekizden yüz sekiz oldu o zaman. Tamam. Anlaştık mı?
Hı hı.
Tamam. Alacağını aldım mı hepsini buradan?
Evet.
Kapatıyorum o zaman. Şimdi new share diyelim. Hemen şöyle yapalım. Şuna dönelim. Şimdi ikizkenar üçgen, bunları ben sana anlattım zaten, tamam. Taban açıları eşittir zaten ikizkenar üçgenin. Bizim için önemli olan şu an için açılar da o. yetmiş ise burası da yetmiş olacak. İkizkenar üçgenin taban açıları eşittir. yüz kırk x'e kaç kaldı? X'e kırk mı kaldı?
kırk.
Peki burası yüz elli ise şurası kaç? otuz. E burası x iken burası da x. Taban açıları eşit bir ikizkenar üçgenin. Taban burada. Eşit olmayan kenar tabanı olmuş oluyor aslında. O zaman otuzu düş, yüz elli kaldı. yüz elliyi de böl ikiye yetmiş beş buna, yetmiş beş buna kalmaz mı eşitlerse bunlar? X kaçmış? yetmiş beş derece oluyormuş, tamam.
yetmiş beş.
yüz otuz, elli kaldı geriye. O taban açıları eşit olduğuna göre elli ikiye böl. X burası da yirmi beş, burası da yirmi beş. O zaman x kaç? X yirmi beş.
yirmi beş.
yüz elli beş ise şurası yirmi beş değil mi? O zaman taban açıları eşit olacak.
Evet.
Burası da yirmi beş, elli. X'e de kaç kaldı o zaman? yüz otuz derece kaldı. Tamam. Peki. Geçiyorum. İkizkenar üçgenlerimiz var. yetmiş, yüz on bölü iki taban açısı eşit. elli beş burası, elli beş burası değil mi? E bu da ikizkenar üçgen ama taban açısı seksen bu sefer. O zaman burası da seksen, yüz altmış. Buraya yirmi mi kaldı? elli beş artı yirmi, yetmiş beş, yüz seksen tamamlasın diye x'te ne oldu? yüz beş olması gerekiyormuş aslında. Tamam. Tamam. Bakalım. Şimdi anlamsız yerde bana bir eşitlik verilmiş. B D ile bunun hiç alakası yok ama başlangıçtan da bir şey de bilmiyorum değil mi? Şunu unutma. Bir köşeye not al. Çok önemli. Al, anlamsız, alakasız kenarlar eşitse tamam. İçeride bir yerde bunlardan birine eşit olan bir kenar bulmalıyız.
Önemli, tamam. Hiç alakası yok bu eşit olan şeylerin, değil mi?
Evet.
E peki şurası e, yüz on ise burası kaç? Burası yetmişti. E şu üçgene gitsem A B D kırk, yetmiş, yüz on.
yetmiş.
E buraya da kaç kaldı buraya da o zaman yüz seksen olsun diye yetmiş mi?
yetmiş.
Aa, bir de baktım bu üçgen nasıl üçgen oldu? A B D üçgeni. O zaman B D iki çizgisi ise A B D mi iki çizgi?
İkizkenar. Evet.
Bak ne oldu? Ne buldum? Bunlardan birine eşit olan bir kenar buldum. Tamam. İş bitiyor o zaman. E, o, o zaman tabii büyük üçgende en büyük üçgenin iki tane kenar açısı eşit olmadı mı?
Evet.
O zaman artık A C işe yarar hale geldi. O zaman burası kırk ise büyük üçgenin ikizkenar üçgense burası da kırk olmalı ki değil mi? Taban açıları eşit olsun. yüz elli, üç üçgende A D C üçgene bakarsam otuz kaldı. X'e toplamları o üçgende yüz seksen olsun diye. Tamam mısın? Şu notu aldın mı?
Evet.
Tamam. Soru on. Şimdi burada ikizkenar üçgenler var ama x'i böyle bölüştürmek güzel değil veya yetmiş öbür tarafı ikiye bölünüyor falan filan şey değil. Birden fazla, şunu notumuzu yazalım. Birden fazla ikizkenar üçgen varsa üçgen var ve değişken kullanmak zorundaysak, hani x gibi, y gibi, tamam, zorundaysak iki açı, iki iç açı, bir dış açı olarak ilerleyebileceğimiz üçgenden başla isimlendirmeye, tamam.
Tamam.
O zaman şimdi ikizkenar üçgenlere bak. İki tane var. Bir tanesi B D C, bir tanesi A D C. Sence hangisinden başlayacağız isimlendirmeye? Bir, bir yere A diyeceğim mesela ben. Hemen X var diye orada X'i kullanmak zorunda değilim. X dursun yerinde. Çünkü X bölünmüyor. Şununla şu eşit değildir. Güzel şeyler gelmiyor karşıma. Hangi üçgenden isimlendirmeye başlayayım? Bir yere bir açıya A diyeceğim. Hangi üçgenin açılarından başlayayım?
D C.
Çünkü orada iç, iç, dış açı olarak ilerleyebilirim. Yani şu açım alfa olsa, tamam. Şu açının taban açıları eşit olduğu için ikizkenar üçgende bu da alfa olacak. Sonra iki iç için toplamı bir dış açı olacağı için D'deki şu dış açı iki alfa mı oldu?
Evet.
E sonra o iki alfa ise şurası bu da ikizkenar üçgen olduğu için onda taban açıları eşit olacağı için şu kenar eşitse bu da iki alfa olacak değil mi?
Evet.
E şu üç açının toplamı yüz seksen değil mi? yetmiş beşi sayma, yüz beş kaldı. üç tane alfa yüz beş mi oluyor?
Evet.
üçe böl alfa o zaman otuz beş. E, alfa otuz beş ise iki alfa burada yetmiş mi oldu? E, bu iki alfa da yetmiş mi oldu? yetmiş yetmiş yüz kırk, yüz seksene ne kaldı? kırk kaldı. Demek ki x kırkmış diyebiliriz, tamam.
Evet. Tamam.
Peki. Geçiyorum.
Bir dakika.
Tamam tamam bekliyorum. Ama işte bol bol soru çözmen lazım senin. Tamam, üçgen açılardan da çözmen lazım.
Geçiyorum.
Tamam.
Şimdi geldik neye? Eşkenar üçgene. Eşkenar üçgenin üç kenarı da eşittir. Tamam. Tık tık tık. O zaman üç kenar eşitse üç açı da eşit olmuş oluyor. Nereden bakarsan bak ikizkenar üçgen çünkü bu, tamam. üç, yüz sekseni üçe bölersen her bir açısı kaç derece olmuş oluyor? altmış olmuş oluyor. Genelde üç kenarın eşit olması bizi burada başka ekstra ikizkenar üçgenler bulmamızı sağlıyor. Öyle bir avantajımız var. Tamam. İkizkenar üçgende ne geçerliyse bu da tabii ki de bunun içinde geçerli. Yani bir dikme indirsem o dikme ne olacaktır? Tabanı.
İkiye böler.
Aynen öyle. Açı ortay olur, ikiye böler falan olur. Çünkü eşkenar üçgen nereden bakarsan üç taraftan da baksan ikizkenar üçgen olmuş oluyor aslında, tamam.
<coughs> Tamam.
Peki. Bakalım altmış demiş, yüz otuz demiş falan demiş filan demiş. Şimdi şunu birleştirirsen bu güzel değil. Bak yüz otuz, işte yirmi beş, yirmi beş. Sonra kalıyorsun. Ama, ama hangi iki kenarı birleştirmek bizim için bir eşkenar üçgen oluşturma potansiyeli var?
D ve B mi?
Aynen öyle. D ve B'yi birleştirirsek eğer biz birleştirdiğimizde bir altmış var orada bir yerlerde, değil mi? yüz seksen altmış çıkar ikiye böl. Bunlar da altmış altmış oluyor değil mi? Ne oldu karşıma geldi? Bir eşkenar üçgen oldu. Üç kenar da eşit. O zaman bu da mı çizgi? O zaman sağda da bir ikizkenar üçgen oluştu değil mi?
Evet.
Mesela şurada.
Evet.
altmış, yüz otuz altmışı çıkart. O zaman bu açıya yetmiş kaldı. Bu yetmiş sonradan oluşmuş ikizkenar üçgenin tepe açısı. yüz on kaldı geriye. Böl iki, elli beş buraya. elli beş de x'e kaldı. X kaçmış? X o zaman elli beş dereceymiş. Tamam.
Tamam.
Peki. Geçiyorum.
Hı hı.
A D C eşkenar üçgen. O zaman tık, tık, tık dedim. Tamam. O zaman bu açılar altmış, altmış, altmış mı?
Evet.
Şimdi bu üçgen de dik üçgendi. İyi bak şimdi dik üçgendi. Burası doksandı. Tamam. Burası doksandı. kırk beşti. Şu açıya da o zaman kırk beş kalmaz mı? yüz otuz beşten çıkart yüz sekseni. Değil mi? Ya da bu ikisi toplamı doksan olacaksa.
Evet.
E bu üçgenler arası bir üçgen olduğu zaman dik üçgen de aslında bir ikizkenar üçgen miymiş?
Evet.
Burada S ise o ikizkenar dik üçgenin bir kenarı. Burada da S olacak. Son çizdiğim S bir işe yarayacak mı şimdi?
Hayır.
Son çizdiğim S sayesinde daha önce olmayan sonra gördüğüm bir şey var mı?
Evet.
Ne var? Yani şu kenarla oluşmuş sonradan görebileceğimiz, kullanabileceğimiz bir şey var mı aslında? Bu üçgen ikizkenar üçgen olmadı mı?
Aa, evet.
Şimdi şurası doksan, tepedeki açı zaten doksandı.
Evet.
O altmışa düş. Buraya kaç kalmıştı o zaman? otuz derece mi?
Otuz.
E bu otuz ise yüz elli. Taban açılarının toplamı yüz elli.